Herkese merhaba. Marifetname kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere baharlık bir yelek modeli anlatmaya çalışacağım. Zincir çektim. Zincirimiz 32 ve katları olacak. 32 zincirimi çektim. Şimdi kenar ilmeğimi yapmak için ben buraya 4 tane daha zincir çekeceğim. Bir tane trabzan yaptım. Ve her zincirimizin içine bir tane trabzan yaparak başa kadar gideceğiz. Siz isterseniz lastik yapabilirsiniz. Tığ işi lastik modeli kanalımda var. Başa kadar geldikten sonra 5 zincir çekiyoruz. Dönüyorum. Birinci deliğe değil, ikinci deliğe tam başını dolamadan batıyorum. Bir zincir, bir delik atlayıp ikinci deliğe batıyorum. 5 zincir, 1 2 3, dördüncü deliğimize batıp oraya sık iğne yapıp zincirimi tutturuyorum. Bir zincir, bir delik atlıyorum. 5 zincir, 1 2 3, dördüncü deliğimize bir zincir, bu şekilde başına kadar gidelim. Örgümüzün başına kadar geldik. Burada 3 zincir çekiyorum. En başına buraya tekli bir tane trabzan, bir zincir çektim, döndüm. Trabzanımızın tepesine bir tane yuva yapıyoruz. 3 tane zincir, Burada bir tane zincirle küçük bir yuva yapmıştık. Oraya 3 tane trabzan. Baştan göstereyim size. Tığın başını doladım. İkisini çıkardım. İkisi hala tığımda. Tekrar doladım. İkisini çıkardım. Tekrar doladım. İkisini çıkardım. Geri kalan ilmekler tığımda. Sonra hepsini birden çıkartıyorum. 3 zincir çekiyorum. Zincirimizi tutturuyoruz. Tekrar 3 zincir. Tekrar yuvaya batıp aynı şekilde 3 tane trabzan yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Bu şekilde örgümüzün başına kadar varalım. Örgümüzün sonuna geldik. 3 zincir çektim. Buradaki küçük yuvaya tutturuyorum sık iğneyle zincirimi. 5 zincir çekiyorum. Döndüm. Buraya tekrar bir yuva yaptım. Bir tane zincir. 5 zincir tekrar. Tek zincir. Tekrar buraya yuvalar hazırlıyoruz. 3, 4, 5. Tek zincir. 5 zincir.
Bu şekilde modelimizin sonuna kadar varalım. Örgümün sonuna geldim. 3 zincirle sık iğne ile tutturdum. 5 zincir çekiyorum. Bir zincir. Dönüyorum. Buraya küçük bir yuva yapıyorum. Sonra 5 zincir. Bir zincir çekip böyle birbirini tekrar ediyor örgümüz. Modelimiz bu şekilde. Kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. İzlediğiniz için teşekkürler.